Evet, sevgili Şerefiyeliler, değerli köylülerimiz, beklenen an işte bu an. Halkbank ortak ATM'miz bugün tamamen bitti. Sistem vesaire, para yüklemesi falan yapıldı.
Tamam, çok teşekkür ediyorum.
İnşallah bugün siftah yapıp para çekeceğiz.
Kolay gelsin.
Para varsa güvenlik de gitmesin. Bu arada bir şey sıkıntı olursa bak burada şimdi bir de şey olmayalım.
Bekliyoruz muhtarım.
Evet. Şimdi inşallah paramızı çekeceğiz. Evet İlhan, bak işte beklenen an.
Muhtarım bari Halk Bankası kartıyla çekeydim. Onu da gösteriyorum kırmızı.
Halkbank, silah ama aldık emekli maaşımızı Halkbank'a.
Hayır, onu da kırmızı kırmızı sallıyor kameralara.
İşlemimiz devam ediyor diyor. Evet, para çekti. Burayı çek kardeşim. Hocam siftah yapacağız, gel. İnşallah verecek bakalım. Evet, para sayıyor. İşte beklenen an. Bütün şerefiyelilere, herkese hayırlı uğurlu olsun. Evet.
Evet, alkışlıyoruz muhtarım.
Paramızı aldık.
Muhtar alkışlıyoruz.
Sıradaki gelsin.
Muhtarım hayırlı olsun.
ATM'miz çalışıyor arkadaşlar. Güle güle hayırlı yolculuklar.
Muhtarım Allah hayırlı uğurlu etsin.
Şerefiyelilere ve çevre köylerimize, komşularımıza, herkese hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Hocam hayırlı akşamlar.
Artık 35 kilometre gitmeyeceksiniz. Emekliler, esnaflar paralarını buradan rahatlıkla alabilecek. Evet.
Tamam.
Sen de mi? Gel hocam, buyur. Hocamızı da müdürümüz de maaşını çekecek. Pek kendisi medyatik değil ama. Buyur hocam. Vallahi ne güzel bir şey ya. Yemin ediyorum ya.
Çok önemliydi. Ya ne oldu? Ne oldu?